Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şeyler yapacağız. Yemek yeme videosu gibi bir şey olacak. Arkadaşlar yanımda şimdi Fanta vardı. Onu daha yeni içtim. Ondan dolayı onu boş verin siz. Şimdi burada bir tane kapışan var. Onu içeriz. Bunu ben koyayım.
İçme artık onu, sabah iç.
Şimdi arkadaşlar bir tane ekşi jelibon var. Bunların hepsi arkadaşlar suyundan çıktı. Sokta bulduk. İsteyenler varsa soka girsin.
Hadi ben kılıyorum. Bu gecedir belki.
Vallahi bir sokta bulduk. Annem bulmuş. Ondan dolayı annem de soktan almış işte. İçinden bayağı bir güzel şeyler çıkıyor.
Canan. Uyandırmadım değil mi seni? He Canan. Bak şimdi ablam ben sana bir video attım.
Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir takabilsem.
Cübbeli Ahmet Hoca diyor ki bayram gecesi. Acaba dün akşam mıydı bu namaz? 10 rekat. Subhanallah vela. 10 10 onu kıldım.
Arkadaşlar o kadar zor ki.
O 6 reketi kıldım.
Tamam. Bakın arkadaşlar içinde bunlar çıkıyor.
10 rekette kıldım. İnna ataynanı bugün. Ondan sonra sabahtan da dün gene kıldım.
İçinden sadece bunlar çıkıyor. Şundan çıktı.
Ne namazıydı o?
Hepsinden çıktı. Buradaki bütün hepsinden çıktı.
6 reket tekviye miydi? Telviye miydi?
Buradaki bütün ne varsa resmin hepsi çıktı.
He, onu da kıldım. Şimdi bir tane daha var bayram gecesi. Bu şimdi attım.
İki tane şeker bilmem neler hepsi çıktı yani arkadaşlar.
Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahi ekber kıldım. Şimdi secdede bir de şeyde rükuda bak attım, bak bakayım bu gece mi o dün akşam mı?
Şimdi solucan da açık. Ekşi de açık. Solucan normal. Ekşi ekşi işte.
He, söyle. He, hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Ona bir cevap hani veremiyoruz.
Kusura bakma. Hadi ablam.
Şimdi arkadaşlar ben öncelikle solucanı bir tatmak istiyorum.
Dün akşamdır herhalde. Evet.
Bu arada ben açıp yemedim. Annem bu arada gelmişti.
İyi akşamlar.
Açıp yemiş biraz. Ana Yiğit de vardı. Yiğit de açıp yemiş biraz. Ulan dur, bir tane sinek var.
Gece de vardı bayram gecesi namazı.
Vallahi her yer sinek kaynıyor.
15 kulüvallah
Burada bir tane sinek var. Az önce bir tane sinek buldum.
15
Burada da var. Ağzına burnuna.
Kulüzü Rabbin Nas 15 felak.
Ağzına. Oğlum ölmüyor da. Ölsene. Aa, ölmüyor lan.
O şey ölü sinektir.
Arkadaşlar ölmüyor.
Bayramın birincisi günü gecesi kılınacak namaz. Cübbeli Ahmet Hoca'dan 15 kulüzü bir Rabbin Nas felak okunuyormuş.
Allah'a şükür öldün ama. Küçücükler ya. Küçücük. Küçük minicikler. Yani minicik şu kadarcık ya. Nasıl? Evet, devam edelim.
Bayram gecesi yapılacak.
Ben güzel. Arkadaşlar karışık bir şey. Üstte ışık var ya. Ondan geliyor. Bu güzel. Ben bunu içtim. Sonra
Ha, yaşanıyor.
arkadaşlar. Oğlum. Şimdi ben yapacağımız. Arkadaşlar. Bir ben durdurayım. Sonra başlatırım. Evet arkadaşlar hemen geri döndüm sonra.
Genelliği içiyorlar abla.
<laughs> Ya arkadaşlar şeftalinin kabuğu varmış içinde.
Günah girdik ama ne yapalım, Allah'a korusun. Vallahi günah girdik abla. İçkili. Klaba çekiyorlar.
Şimdi yapışkan yapışkan onların. Ben bunu yapacağım böyle.
He he he. O şey gene burası kapalı kapalı da var.
Ya abi.
Hani böyle aşamalı da var otelin içinde.
Neyse.
Ama ha, değil değil değil, açık da var.
İlk şeyi deneyelim.
Ondan sonra ama bira içiyorlar.
Bu güzel.
Oho, neler neler içiyorlar. Hani haram yerdeyiz yani.
Yiyeyim de var yapışkan kalmasın.
Helal yerde değiliz. Anladın mı?
Ya buna bakalım.
Vallahi vallahi yalancı gidecek yer olmayınca mecburen geldiler sağ olsunlar.
Yemek istemiyorum.
Şimdi Feride gitsem hiç gelmez demedi. Sümtükü teyfem gider mi gidelim evine?
Akşam akşam ekşi bir şey yiyoruz ya.
Demedi. Ben de gitmedim. Bunlar da anne gel dediler.
Allah. Ben bu devam.
Allah razı olsun.
Allah.
Abdullah da gel dedi. Zaten verdir. Duruyor.
Öldü mü bu arada?
He, işte. Benim odam ayrı. He he, tabii de onlardan mı kalacak kız? Tabii ayrı odadayız. Ne bir şey daha. Ne bir şey daha söyle de söyleme.
Tane böcek vardı da.
Sadece erkekler verdim.
Onu öldürdüm.
Ben verdim tabii.
Öldü mü de bilmiyorum ki.
Ha,
Neyse.
aynen öyle. Ha, verdim. Verdim abla, verdim.
Ya bu ne ya? Bu eksiler değil.
Gene de lafını senden boş ver, laf çıkmaz.
Bu şeyleri açmayacağım.
Kimse yaş tahtaya bakmıyor abla.
Ben akşam akşam bunun hepsini bitireyim.
Anladın mı? Çocuğuna da baksan, çoluğuna da baksan boşuna.
Şimdi.
Bir de ne kadar güzel söylüyor. Anne diyor, bunlar sana emanet diyor.
Tamam gör gel. Başka bir şey kalmıyor zaten.
Anladın mı?
Ne yapacağım?
Ortam böyle arkadaşlar.
Vallahi ne dünya işte.
Lan
Ha.
ortam böyle.
Allah hayırlısından şöyle bir evim düzgün olsa, şöyle dip kat olmayıp da ara kat olsa vallahi ben oturmam niyet edeceğim.
Şu da bunları yüzmek için ben kullanıyorum.
Ona da gitmek istemiyorum. Orada da verem olur.
Burada
Anladın mı?
Sporum var. Burada da hologramlı kartlarım falan var.
Yorulmasını bırak da gözünü.
Yine devam edelim.
Verem olursun. Ha, gidin, verem olursun. Bir şey yapmaya kalk. Ay ay ben istemem, canım istemiyor. Hocam senin canın istemiyorsa benim istiyor.
Ya oğlum her kirlettik ya.
Belki inanmayacaksın ama Oraya gittiğim zaman çok güzel kilo veriyor.
Abi. Şunu içeceğim.
Anladın mı? Bizim ha, vallahi yok canım dediğin gibi. Sanki babaanneye gittik de niye?
Bak yine.
Günah giriyor. Neye gittik?
Oğlum. Ağzına burnuna tükürdüm beni.
Cumartesi günü gittik. Babaanne yapmış çorba.
Ağzına burnuna tükürdüm beni.
Ondan sonra pilavla nohut pişirmiş kadın. O gece iyi güzel yemeği yedik.
Ağzına.
Ertesi gün sabah oldu.
Burnuna tükürdüm beni.
Elinde salçası var, yumurtası var, her şeyi var.
Yumruk vuruyorum. Yumruk. Aa.
O şeyin elinde, elinde yani bağlı İnsan kalkarsın kahvaltıyı düzgünce ne düzersin.
Küçücük şu kadarcık böylece arkadaşlar yumruk vuruyorum. Mantık.
Vallahi bir zeytin, bir de böyle keçi peyniri mi ne almışlar kuru kuru, zaten Seda hiç yemedi.
Gel bunu tekte bitiriyorum. Gel.
Bir de domates doğradılar, o kadar dedi kahvaltı et. Seda hiç etmedi. Ben domatesini acık suyuna bandım bir iki dilim. Hani bir iki lokma hap içeceğim diye. Ondan sonra zır deli aç yaptık, işleri bitti. Ondan sonra akşam oldu. Akşama yemek yok. Pilav var. Yenge şey pilav bir de şey var. Nohut var, bitsin onlar. İkisi. Çocuklar yerler mi? Soruyorum sana, yerler mi? Tavuktan zaten zehirlendi. Kaynanam zehirlendi. Ondan sonra herhalde. He vallahi zehirlendi, yemin ederim. Serum taktılar. Tabii kustu. Ona serum taktılar. Kızının karnı ağrıdı. 7-8 kere kızı kustu. Biz Allah'tan yemedik çok. Ha, işte getirdik.
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Her yer boya
Ondan sonra kurabiyelerden yaparsan fazla tut, ben de götüre. Köydeki eve bizim misafir gelecek.
Bak, dur şimdi.
Köye ev yapmış kaynanam.
Gösterebilsem.
Bunlar da içini döşemişler.
Bak, heh. Görüyor musun? Boya.
Gelecekmiş alt kattan üst kata.
Sonra burası böyle yeşillendi.
Onlara öyle hazır olacakmış.
Kırmızılandı.
Dört çeşit kurabiye.
Renkli ya.
Ondan sonra yaprak
Suya aldı işte. O da bitti boya.
Ay dedi bu yaprak güzel çıktı, bari kaldırayım.
Bu yana sonuçta. Neyse abi şimdi su içeceği de içeyim, videoyu bitireyim ya.
Bir torbası yoktu yani dilenmediği. Anladın mı?
Tekleme yapmam ben.
Baharda ben de evde
Boş boş karnınızı bozuyorsunuz arkadaşlar.
Ben de almadım. Aa, almadım vallahi. Aman aman lazım değil bir şeyleri. Ondan sonra geldik.
Anladın mı dedim yani boş boş karnını şey yapıp şişiriyorsun boş.
Orada artık Seda çocuklar yemiyorlar. Aç. Sabah dedim anneme Kaynanama. Bizim çocuklar böyle zeytin peynir yemezler.
Bak keyif al yani, tadını gör.
Peynir hiç yemez zaten dedi. Yiğit de yemez, Alperen de yemez dedi.
Tekte ne diyeceğim? Ah şöyle yapacağım mesela. Açacaksın kumandayı.
Alperen bir iki domatese bandı kalktı yemiyorum dedi.
Alacaksın yastığı, yatacaksın abi.
Ondan sonra artık kalktı işte Yiğit'e yumurta kaynatsak dedi.
Hadi işte oturacağım böyle yaslanacaksın.
Hemen Melis oradan. Bizimkine de kaynatalım Seda abla. Geç kaldı sanki. Ondan sonra acık bizimkisi onu hırpalayayım demiş. O elleşmeden bizimki de yer demiş.
Ya yiyeceksin yani abi.
Hemen Yiğit yapma ama yapma.
Ay yiyeceksin diyorum, içeceksin. İçeni boş verin.
Bana bak bak Melis dedim, benim kafamı bozma dedim.
Kapat ya, kapat videoyu.
Senin çocuğun durdu mu dedim.
Neyse videoyu kapatayım, bu kadar yeter.
Seninki elleşiyor o da yapıyor dedim. Canı yanınca o da ona yapıyor dedim.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ona yok yenge. Yok yenge onun için demedi yenge.
Bir şey daha unuttum arkadaşlar.
O zaman karışma sen dedi. Babaanne git başlarında otur kavga etmesinler. Ödü çatladı. Ondan sonra da köyde demiş.
Ben bunu unutmam nasip.
Geceleyin Feritler gittiler. Şey dövdü demiş. Eren'i dövdü Yiğit demiş.
Neyse tamam oğlum, bunu da artık hızlıca yiyelim.
Ulan senin Eren de onu dövdü.
Video uzunluyor.
Onu ne söylemiyorsun? Yalan mı? He. He, e işte. Aynen öyle vallahi Canan ablam.
Allah seni. Hep de ben.
Oradan geldik. Yani bunun sikildiğinden tövbe yarabbim kaldı. Hoşafı çıktı. Bir de o dünya öteberi. Olsun helal. Ondan sonra kalktı orada çocuklara yok aç. Bu yemem dedi akşama nohutla pilavı yer mi? Şeyi söyledi. Ne onun adı? Lahmacun söylemiş Seda. Ondan sonra çocuklara ama. Altı tane mine söylemiş geldi. Ulan neden söyledin tavukla pilav bilseydi şey bağır. Seda da dedi ki benim çocuklarım yemez ki onu dedi. Sen dedi otur dedi yedireceksen yedir çocuklarına. Benimkiler yemiyor. Vallahi herkesten önce oturdu Melis. Kalktı bir tane önüne. Çocuğu yarımı yedi yemedi gerisini hop yuttu o. Hacı da demez mi ben de yiyeceğim diye. Hadi o da oturdu o da yedi. Bizimki yarım yedi Alperen. Yiğit de yarısını yedi yemedi işte. Ondan sonra artık ay Seda para harcadı. Ondan sonra dondurma yemeye gidelim. Seda dedi ben gider beynini delerim artık.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.